Oyun canavarından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle bir pixel art daha göstereceğim. Ee, pixel artımız bir çılgın hırsızdaki minyon. Ee, hemen başlayalım. Şöyle olacak. Böyle. <clears throat> Biraz bakmam gerekebilir. Bakmam gerekmeyebilir de. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz. Tamam. <clears throat> Pardon. Şöyle ım, üç tane yaptık. Şöyle olacak. Ondan sonra yine bir şöyle yapacağız. Evet. Şimdi buraları sarı yünle dolduralım. Bir şeyde hata yaptım ama. Hmm. <clears throat> Pardon. Ha dur. Şuraya el çizecektik ya. Tamam. Şöyle bir şey yapıyoruz. Evet. Şimdi şuraya bir yün. Buraları sarı ile kaplayacağız. Sonra <clears throat> bunu yaptıktan sonra yine bir sarı çizgi. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şöyle bir ağız yapalım. bir, iki, yok. Ağzı dolduralım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Buraya bir gri yün koyuyoruz. Şuralara da. Ve yine iki tane koyalım. Buraya siyah yün. Ondan sonra yine buraları bir, iki, üç, bir, iki, üç. Buraya bunları koyalım.
Şunlara da böyle koyalım ki saçı saçı olsun yani. Böyle bir gözü olsun. Beyaz yünleri de buraya koyalım. Siyah. Evet. Hmm. Şimdi de burayı böyle dolduruyoruz. Ve bir minyon oluyor. Çılgın hırsız da artık iki tane oldu. Ee, güzel bir pixel art arkadaşlar. Yapmanızı böyle bir dünya açıp böyle şeyler yapabilirsiniz. Ben sadece gösteri amaçlı yapıyorum. Siz yapın diye. Ee, neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.